Ay. Uf, bacaklarım koptu. Anneciğim sen mi geldin canım? Annem. Ay kızım karnımı acıttın. Ay özür dilerim anneciğim. Ama seni çok özledim. Özür dilerim. Tamam kızım, bir daha olmasın. Tamam tamam. Ben kızım bir markete gidip geliyorum, tamam mı? Tamam anne. Al kızım sütünü de. Al sana hazırladıydım ben çilekli sütünü al. Ben de bir poşet bulayım. Didade. Ay evde hiçbir şey kalmamış. Sadece su kalmış evde. Baksana. Of, gideyim markete. Merhabalar, hoş geldiniz, hoş bulduk. Poşet alır mısınız? Almayız. Teşekkür ederim, almak istemiyorum. Teşekkür ederim, almak istemiyorum. Biraz marul alalım. İki tane domato alalım. Kızımın hep sevdiği ya. Param yetecek mi? Tamam alalım. Birazcık yumurta alayım. Tamam. Param yetmeyecek biliyorum. Lütfen biraz daha. Of ya, yetmeyecek bence. Buyurun. Tamamdır, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Bir şey değil. Ya ben evde tek başıma ne yapacağım? Çok korkuyorum. Tık tık tık. Annem geldi. Hoş geldin anne. Ne oldu kızım, niye ağlıyorsun? Korkuyorum. Korktum. Gelmeyeceğim diye yok. Bir şey oldu diye. Yok kızım, bir şey yok. Benim bir şeyim yok. Bak ben yiyecek aldım. Tamam. Buzdolabı hemen koyayım. Şöyle yumurta aldım. Kızıma kahvaltılık gevrek. İki tane de bir tane marul aldım. İki tane de bundan aldım. Bir tane de bundan aldım. Tamam. Tamam.
Suyu da şöyle koyayım. Ay. Ver bakalım kızım. İçtin mi? Bitirdin mi? Bitirdim anne. Tamam şöyle koyalım. Tık tık tık. Ay baban geldi kızım. Çıkırt. Çık önümden be. Öf. Kalk kız oradan. Ay. Git bana kadeh koy. Kaç kızım. Ay kaçırdım. Üf ya. Hadi gel kızım uyu biraz sen. Tamam. Ah. Daha koy bana kadeh. Dur. Midem bulanıyor. Benim normalde böyle olmazdı. Ay, Allah'ım normalde böyle olmazdı. Baba ne oldu böyle? Ay. Ay. Çok kötü oldu.
Ay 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 ay. Ay. Ah. Ah. Ya ne bağırıyorsun ya? Ne oldu yine? Ne oldu? Ah midem bulanıyor. Çabuk hastaneye gitmemiz lazım ya. Bu. Tamam ya. Üf. Bana yine masraf ödettireceksin. Hadi kaldır çocuğunu. Kızım, kızım, kızım. Ne oldu anneciğim? Ne oldu? Ne oldu anne? Ne oldu anne? Ay ne oldu anne? Kızım biz hastaneye gidiyoruz. Kızım biz hastaneye gidiyoruz. Annenin bebeği doğacakmış, sancılanmış, hastaneye gidiyoruz. Ben de geleyim. Tamam. Çekil kız önümden. Kızım sen evde kal. Tamam. Ay yani ben de geleyim. Kızım sen evde kal diyorum. Yürü be kadın. <laughs> Anneme ne oldu? Ben kendi başıma evde ne yapacağım? Ay. Tek başıma ne yapacağım ben evde? <laughs> Annem bana çilekli süt yapmıştı, onu içeyim. <laughs> Bebeğime de içireceğim. İşte çizgili film. Yürü be kadın. Bana göre para ödettireceksin. Yürü. A. A, a, a. T, do, t, tamam ne oldu? Bayıldı. İşte, işte. Doktoru getirelim.
Hah. Beyefendi ne yapıyorsunuz siz? Beyefendi ne yapıyorsunuz? Hamile kadını niye yere atıyorsunuz? Çıkın dışarıya. Çıkırt çıkırt çıkırt. Açın be kapıyı, açın be kapıyı. Karımı görmeye benim de hakkım var. Açın kapıyı. Bekle ben aç oldum. Açın kapıyı. Çıkırt çıkırt. Ha, dur. Çıkırt çıkırt. Bırak beni, bırak. Çıkırt çıkırt çıkırt. Açın kapıyı. Orada kal. Orada kal. Hanımefendi, hanımefendi, hanımefendi. Hanımefendi. Ay korkmuyor kadın ya. Pıt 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 pıt. Kalbi atıyor. Kalbi atıyor. Kalbi atmamaya başladı. Kalbi atmıyor da kadının. Kadının kalbi atmıyor. Kadının kalbi atmıyor. Hayır, kadının kalbi atmıyor. Heh. Hehe. Atmaya başladı. Atmıyor. Atmıyor. Kalp atmıyor. Hemen bebeği çıkarmamız lazım. Ay. Hemen bebeği çıkarmamız lazım. Şöyle de bebeği çıkartalım. Makasla tuttum. Çık çık çık. Heh, çıkıyor. Çıkıyor, çıktı. Evet, bebeği çıktı. Çok tatlı bir bebek. Şimdi onu kontrol edelim. İyi mi değil mi diye bakalım. Gayet sağlığı yerinde. <laughs> Bakalım kalbi atıyor mu? Bebek gözlerini açmıyor. Bebek niye gözlerini açmıyor? Kalbi durmuş. Bebek gözünü niye açmıyor? Bebek niye gözünü açmıyor? Bebek gözünü açmıyor. Bebek gözünü açmıyor. Bebek. Ay canım benim. Baksana gibi. <gasps> Abo, çocuk arkası acayip kan içinde. Eyvah. Of canım benim ya. Allah rahmet eylesin. Ölmüş çocuk. Of. Çocuk ölmüş ya. Allah rahmet eylesin. Sonra bunu gömerler çocuğu. Allah Allah. Ne oldu ki şimdi? Arkadaşlar bu kıyafeti birine vermemiz lazım. Birisi giymesi lazım daha doğrusu. Heh. Bu kıyafette bu giysin. Tamam da bulmaz. Ay ne oldu bana? Hastanede miyim? Çocuğum nerede? Evet hastanedesiniz. Çocuğum nerede? Çocuğunuz... Evet çocuğum. Hayatını... Çocuğunuz hayatını kaybetti. Ne? Çocuğum hayatını kaybedemez. <laughs> Çocuğum hayatını kaybedemez. <laughs> Nasıl oldu bana anlatın. Bana bir şey söyleyin. Bana bir şey söyleyin. Alın peçete. Tamam. Tamam bir sakin olursanız söyleyeceğim. Tamam söyleyin, dinliyorum. Şimdi nasıl oldu biliyor musunuz? Çocuğunuz ilk başta çok sağlıklıydı. Sonra oturdum, kalbini dinledim ve baktım ölmüş çocuk. Arkası çok kanıyordu. Ben siz bile olsaydınız durduramazdınız. O yüzden durumu kötüye gittiği için öldü çocuğunuz. Allah rahmet eylesin. Teşekkür ederim. O adam yüzünden oldu hep. Her şey o adam yüzünden oldu. Beni böyle yere itti. Çocuk da öldü. Al sana çocuk.
Gözyaşlarımı sildim. Verin bakayım. Heh. Al böyle yaptım. Tamam ver. Atayım çöpe. Attım. Hanımefendi üzgünüz. Şöyle dikeyim karnınızı da. Hah, tamam. Açın be kapıyı, açın be kapıyı. Çıkırt, buyurun. Çocuğum nerede canım? Çocuğumuz ölmüş. Senin yüzünden. Beni böyle yere itmeseydin çocuğumuz hayatını kaybetmeyecekti. Arkası kanamayacaktı. Bana öyle anlattı doktor. Ne? Çocuğum öldü. Bana çocuğumu verin. Bana çocuğumu verin. Bana çocuğumu verin. Ya öldü diyoruz beyefendi. Siz karınızı yere iterseniz böyle olur işte çocuğunuz da. Çocuğunuz da ölür. Tövbe tövbe ya. Siz de biçim bir eşsiniz. Sana mı soracağım eş olacağımı doktor bey? Elma hanım. Of, çocuğum nerede? Bak beni sinir etme, çocuğum nerede? Ya öldü diyoruz, anlamıyor musunuz beyefendi? Sizin yüzünüzden oldu zaten. Hayır. <laughs> Nerede çocuğum? Alın burada. Çocuğunuz burada. Arkası çok kötü kanıyor. Evet sizin yüzünüzden. Hı, sizin yüzünüzden. Çok özür dilerim. Çocuğum ölsün yap. Çocuğum ölmesini istemezdim. Çocuğumun ölmesini bilmiyordum. Sadece şöyle yaptım, yere düştü kadındı. Sizin yüzünüzden oldu zaten. <laughs> Gel ya. Ay. Buyurun giyin kıyafetinizi de. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun. Teşekkür ederiz. Ben hangi kıyafeti giyeceğim? Durun ben size vereceğim bir tane. Dur dur, yanında yedek vardı. Hah, şu yırtığı verelim, zaten zengin falan da değiliz. Ya yürü.
Hadi gidelim. Görüşürüz. Yine gelin. Yine geliriz. Yine geliriz. Annem nerede kaldı? Tık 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 geldi. Çıkırt. Neyse beni böyle üzgün görmesinler. Dur, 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 geldiler. Hoş geldin anneciğim. Hoş bulduk kızım. Korse niye giydin anne? Kızım evet bugün bir tane kıyafet giyeceğim. Tamam da kardeşim nerede hadi? Yoksa onu hastanede mi unuttunuz? Kardeşim nerede? Yoksa hastanede mi unuttunuz onu? Unuttuysanız gidip alalım. Kızım. Bebeğimiz ölmüş. Ne? Bebeğim ölmüş olamaz. Kardeşim. Kardeşim ölmüş olamaz. Basbaya. Basbaya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.